Rivals oynuyoruz. Kayıtta mıyım? Kayıttayım. Evet. Marvel Rivals tam söyleyemiyorum. Sizin sıkıntı olur mu? Yani. Evet arkadaşlar. Bugün Marvel Rivals falan oynuyoruz. İşte ne dersin ne diyorlardı. Ay, ay, ağzım gittikçe bozuldu ya. Bu neden böyle isimli şey olmuyor? Neyse. Hadi bakalım. Dunk. Onu da Türkçe yapayım bir dakika. Arkadaşlar şimdi hangi karakter alsam? Karakter, şu karakter nerede? Yok. Yok. Yok.
I'm here to finish the fight that my father.
Maalesef bunu seçmek zorunda kaldım.
Pretty sure I'm still the coolest spider hero in any reality.
Bulamadığım için.
I'm here to finish the fight that my father began. I hope I make him proud.
Ha bu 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 bu. Ama neyse bir kere de bununla oynayalım.
Battle starts in five,
İlk defa oynayacağım arkadaşlar.
three, two.
Bunlar. One go.
All you need to do is capture the mission area.
O neden böyle bir şey oldu?
Got it?
It seems extinction is on the agenda once again. How predictable.
Ben robotum. Ama aslında kız. Brr. Brr.
I'm counting on you, friends.
For a trick.
Oh. Oh, oh, çok vuruyor, çok vuruyor. Ben bu karakteri var ya çok sinir oluyorum ya.
Like the mission area is yours.
Ben bir de oyunu pek iyi oynayamıyorum. Kafada vurdukça çok vuruyor. Bak.
This is gonna hurt.
Nasıl öldürmüş? Hadi bakalım. Dibime girdi. Geldi koydu pat. Venom'la beraber saldırdı tabii.
Capture the mission area!
Ha. Böyle fırlıyorum. Hmm.
Time for some fireworks.
Hmm. Ben şuraya atarsam şunu. Hayır vurma vurma.
Mine's in place.
Hayır. Hayır neden bu kadar vuruyor Venom? Yok ben bu karakteri almam ya. Bayağı vurdu için bu karakter. Bunu aldım. Öldüler. Aga be.
Your team's capture progress has passed the halfway point.
Hayır gel Venom ne yapıyorsun ya?
Lights out.
My time to shine.
Hayır, ne yapabilirdim, öldüm. Çok rahat ölüyorum ama ya. Venom mu olsam anlamadım. Kör ettim sonra onu. Görememesi lazım ama uzaktan göremiyor anladığıma göre. Sağ klik öyle miydi ya?
They've almost got it! My time to shine.
E ben nereye gitmişim ya? Hayır, kaybediyoruz bu ilk turu. Ben nasıl yardım edeceğim? Bak sekiyor mermiler. Geliyorum geliyorum. İşte kaybettik ilk turu. Vallahi iki, iki tur. Yani onlar da bu turu kazanırsa yani ne oluyor? Ne oluyor? Onlar kazanıyor. Victory. Ve E'ye niye bastım ya? Arkadaşlar devam edeceğiz. Çünkü bayağı sizin beklemenizi istemiyorum.
Two.
One go.
All you need to do is capture the mission area. Got it?
Bayağı uzaktan vuruyor biliyor.
Wonder how Krenodian plays with the Dark Force.
Şimdi şöyle sürü halinde sataşırsak adamlara, adamların canı daha çok gider. Ben yanlış mı gördüm Venom'u? Venom evet. Kim saldırıyor? Kim saldırıyor? Bu ne? Tek yedim, bu ne? Kim saldırdı bana? Ben bu karakter olacağım. Ben bu kadar kolay. Ben bu karakter olacağım. Kafadan tek atıyor bildiğin ya. Beraber bunu bayağı güçlüyüz. Ah hayır, vurma vurma. Ya çok delirdim. Y B Z gibi hissediyorum kendimi. Ya Y B Z'de öyle yapıyordu ya. Aga aga diyorum. Kızıyorum. A, altıma yaptım ya. Kartında olmasa ol, olmayacak.
I never miss. I can't miss.
Tek ben usanıyorum. Ama kelebek olunca görünmez oluyorum herhalde. Anlamadım. Ben birisine mi vurdum yanlışlıkla?
What a difference.
Hayır, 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 hayır. Burada saldırılmaz. Şu an herkes bize saldırdığı için
Has passed the halfway point.
çok iyi oynuyor o karakterle.
Ah. Nereden saldırıyorlar? Nereden saldırıyorlar? Yemin ederim delireceğim ya. Nasıl saldırıyorlar anlamadım gitti vallahi. Kim saldırdı? Ya. Ulti kullandılar. Benim de ultim. Öl. Öl. E ben ne yapabilirim daha? Nasıl öldüğümü de görmedik yani. Onlar kazandı. Kaybettik ya. Gesi Victory demek var. O niye kimse yapmıyor? Kaç kilo almış? Oha yirmi yedi kilo. Sıfır ölme sıfır destek. Ben kim o? Sıfır değil mi? Yok, iki kere. Ne yapalım? Sonra videoyu bitirelim. Değil mi sesi? Böyle shift'e basıyor, böyle geziyor. Sonra bir koyuyor. Sonra geziyor, islik çağırabiliyor. Sonra böyle koyup pat diye dönebiliyor. Hop. Kasmak için de iyi bir şey böyle. Picasso mu? Güzel karakter de. Ultisini görmeniz lazım. Bakın. Şeytan oluyor direkt. Ama özellikle bir gün aynı. Hadi boss'un yanına gitsem desem nasıl gideceğim? Bruh. Bruh. Bu böyle yapıyor sadece. Yam yam. Tipine bakmak istiyorum. Değişik. Neyse arkadaşlar. Şunu öldüreyim. Gel buraya. İpli Salih. Direkt şeytan yani. Arkadaşlar burada video bitiyor. Hoşça kalın. Ezgi bom bom. Bim bom.